Açız. Başka hiçbir şey değil. yirmi sene, on beş sene oyumu attım AK Parti'ye. Ama zehir zıkkım olsun. Aynen bunu yayınlayın. Türk vatandaşıyım, T C'yim. Al bak aslanlar gibi de Türkiye'liyim. on yedi sene evvel emekli olmuşum, yaşım yetmiş bir. Aslanlar gibi burada bunu çeksin, bunu bunu. Ben bunun için yaşıyorum. Hırsızlar için yaşamıyorum. Suriyelileri gönderin, gönderin. Ayaklanacak ortalık. Yok İstanbul yok, Kayseri yok, anasının gözü bilmem ne. Bütün Türkiye kaynıyor, herkes bekliyor. Yapmayın. Halkınıza sahip çıkın. Türkiye'den başka Türkiye yok. Aşkım sevişmeye geldi. on yedi senelik bebeğim. Aşkım benim bu ya. İşte bu bize lazım. Biz bunlar insan iki ayaklı yaratık, kan emici mahluklar, yaratıklar lazım değil bize. Vampirler, vahşi canavarlar değil. Bu aşklarım lazım bak. on yedi seneden beri beslerim. Bana dört tane torun verdi işte bunlar. Bunlar insan. İki ayakları ısırır. O çocukları ısırır. Böyle dört ayakları ağlar böyle sevincin.
Gidişat kötü. Kötünün kötüsü. Hem başımızdaki hem buradaki hepsi hiç ilgilenen yok. Oyları aldılar, koltuğa oturdular. Vallahi fakir ne diyor, ne etmiyor, nasıl geçiniyor, nasıl geçinmiyor. Adamların umurunda değil. Mülteci, mülteci. Mülteciye bakıyorlar. Başka kimseye bakmıyorlar. Mülteciye bakıyorlar. Kendi vatandaşına baktıkları yok. Sordukları yok. Mülteci, mülte, mülteci gönderin de millet bu pahalı kiralardan kurtulsun. Bu evler aldı gitti. Şimdi diyor ki Temmuz ayında istediğini ev sahibi zamı yapabilir. Ne yapacak fakir fukara? Nereye gidecek?
Sizin için bir şey değişti mi? Siz daha önceden böyle umudunuz vardı da sonradan mı kaybettiniz?
Şimdi önceden umudumuz vardı ama şimdi umut umut kalmadı, yaşama bile kalmadı. Eve ekmek götüremiyor. Çocuk soruyor, nasıl okutacaksın bu şartlarda? Okutamazsın.
Siz emekli misiniz abi?
Hayır değilim, değilim.
Çalışıyor musunuz?
Gidiyorum günlük işlere falan gidiyorum.
Ekonomi Bakanı da diyor ki kötü gitmiyor, iyi gidiyoruz diyor.
Onlar iyi gidiyor. Vatandaş kötü gidiyor. Onlara göre kendileri iyi gidiyor yani. Vatandaş hiç iyi gitmiyor. İyiyi göstersin o zaman çıksın da. Gelsin vatandaşlara bir desin ki nasılsınız vatandaşımız? İyi mi gidiyor, kötü mü gidiyor diye bir sorsun. Ama soran yok artık. Koltuğu kaptılar, soran yok. Kendilerinin karnı tok, sırtı pek. Hepsi budur hemşerim. Biz eskisi gibi üç bin alaydık, iki bin beş yüz alaydık. Eski düzene gelseydi. Şimdi sen asgari ücrete gene zam yapsan her şey gene uçacak. Mazot, benzin, gaz, her şey. Bunu ne çiftçisi ne köylüsü artık batırdı yani. Ülkeyi batırdı. Bitirdi yani daha doğrusu.
Siz önceden destekliyor muydunuz hükümeti abi?
Önceden de bundan sekiz on sene iyi yaptı. Ondan sonra geldi batırdı yani. Batırdı.
Halk uyanmaya başladı mı artık yavaş yavaş?
Ya vatandaş zaten uyandı. Uyandı. Şimdi diğer tarafa verildi oylar. Diğer tarafta aynı yani. Kim gelse aynı oluyor. Kim gelse aynı oluyor. Değişmez, değişmez. Daha kötüye gidecek. Daha kötüye gidecek. Bunun artık bir erken seçim falan olması lazım. Yeter artık milletin yirmi iki senedir çektiği.
Kim gelse başa abi iyi olur sence?
Bence Kim gelmeli? Ekrem İmamoğlu gelmeli. Ekrem İmamoğlu gelmeli. O adam tamamıyla düzeltir. Ondan başkası düzeltemez. Ekrem İmamoğlu gelmeli.
Antepli miydiniz abi?
Antepliyim.
Antepli olarak Ekrem İmamoğlu diyorsun.
Evet, evet. Ekrem İmamoğlu diyorum. Daha öncekilerinden ağzımız yandı artık. Ekrem İmamoğlu genç, dinamik hem, yakışır, <laughs> hızlı koşar. Hiç olmazsa devletine, ülkesine, milletine çalışır yani. Çalışıyor da adam, işini yapıyor.
Ekonomik sorunlar, insanlar geçinemiyor kardeşim. Yani öyle bir hal oldu ki şimdi satın alma gücü düştü. Çok para kazansan bile az ürün alıyorsun. Yani sorun burada. İnsanlar mesela barınma sorunu var. Ondan sonra yeme içme sorunu var. Bunların hiçbirine ulaşamıyor.
Hükümet tarafından da olumlu tablo çiziliyor. Mesela deniliyor ki asgari ücret yeterli, düzelecek deniliyor. iki bin yirmi altıyı bekleyin deniliyor. Bir sorun yok deniliyor.
Ben içinde yaşadığım için biliyorum. Emekliyim. Kendi evim var. Ama evi olmayan emekli yaşayamaz. Mümkün değil. Şimdi ayakkabımı getirdim. Şurada tamirciye verdim. Bit pazarına nur doğdu. Artık eskileriyle falan idare ediyor insanlar. Yeni ürün alma bilmem ne. Eğer çocukları okuyorsa bilmem ne yapıyorsa zor yani. Allah yardımcısı olsun ama böyle bir güzel bir şey pompalıyorlar piyasaya. Ya bilmem şöyle olacak, iyi olacak, iyi olacak bilmem ne. Ya kardeşim eskiden emekli evini alıyordu, arabasını alıyordu emekli olunca. Şimdi bunlar hepsi hayal oldu. Ne, ne anlatayım ki ya? Bunların pompaladığı şey yok uçacağız, kaçacağız, yok uzaya bilmem kimi gönderdik. Bunlarla insanları oyalıyorlar. Ama bir yere kadar insanlar artık tencere kaynamayınca patlar bu sorun.
Yerel seçimlerin etkisi önümüzdeki genel seçimlere de yansır mı? Orada koltuk değişir mi?
Mutlaka yansır, yansıması lazım çünkü. Yani şimdi bu yerel seçimde kaybetmelerin ana nedeni bu zaten. Ekonomik sorunlarına çözüm bulamadılar. Öyle vaatle falan da olmuyor. İnsanlar da kanmıyor. Önce kanıyordu. İşte vatanla, milletle, şunla bununla falan kandırıyorlardı. Şey yapıyorlardı ama şimdi vatandaş bakıyor ya onlarla da karın doymuyor yani kardeşim. Herkes vatanını seviyor. Herkes toprağını seviyor. Ya benim memleketim mesela ben İslahiye'liyim. Gaziantep İslahiye yerle bir oldu orada. Abi yerle bir. Benim evim falan, babamın evi vardı, o da yok şimdi. Ya ama yine de insanlar oy veriyor orada, bak yine AK Parti kazandı. Gaziantep'te AK Parti kazandı.
Orada niye oy veriyorlar sizce abi? Mesela nasıl gözlemliyorsunuz?
Vallahi ben ben şunu söylüyorum devamlı. Bizim o tarafta biraz geç uyanıyorlar ondan. Uyanış geç oluyor. Ama bu önümüzdeki seçimde değişeceğine eminim yani.
Türkiye'deki siyasetçiler size göre dini siyasete alet ediyorlar mı?
Hem de nasıl, zaten bu dinle geldiler abi buraya. Muhafazakarlaşarak toplum bu hale geldi. Artık o zaman ne yapıyorsun? Şükrediyorsun. Yani bir şeye erişemezsen şükret. Bunu pompalıyorlar insanlara. Bununla da insanlar artık nereye kadar, artık şükür de bir işe yaramıyor. Yani. Çalışmak lazım, üretmek lazım kardeşim. Üretim olmayan ülkeler batar. Üretim yok ya. Bu kadar basit yani. Ben kendi bahçem var abi. Domates, biber ekiyorum ya yetiştiremiyorum. Bin lira su geliyor, bin lira ilaç alıyorum. Yani ben iki bin liralık domates mi alıp yiyeceğim yani? Üreten adam da kazanamıyor. Herkes şikayetçi.
İnsan sayısı az, işler düşkün, düşük yani.
İyi, İnşallah açılır diyelim.
İnşallah arkadaşım.
Peki nasıl görüyorsunuz genel olarak? Gündeminizde ne var? Sizin için en önemli mesele ne?
Gündemimizde ne var?
Yani şu anda.
Ne var gündemimizde Recep abi?
Ekonomi, ekonomi, ekonomi.
Ekonomi mi var abi?
Emekli maaşları var. Emekli maaşları var. on bin lira maaşımız var. İşte çalışıyoruz eşek gibi yani.
On bin lira yetmez ki. Nasıl yetsin?
Siz de mi emeklisiniz abla?
Evet, <laughs> emekliyiz ama yetmez.
Yetmiyor mu?
Nereye yetecek çalışacağım? Bir eve ekmek götüremezsin. Bir markete giriyorsun. Her hafta markette fiyat değişiyor.
Her, her, her gün bin lira harcıyorsun yani şey olduğu zaman on bin.
Yeter mi? Yetmez, yetmez, yetmez. Kesinlikle yetmez yani.
Ev kirası on beş bin lira, emekli maaşı on bin lira.
En düşük emekli maaşına bir zam gelecek. yüzde yirmi beş olduğu konuşuluyor ama ne diyorsunuz ona?
Çok az, çok az kardeşim yani.
En az en az on beş bin lira daha gelmesi lazım.
on beş mi olması
En az on beş daha gelmesi lazım zam.
yirmi beş olmalı yani.
yirmi beş olma, otuz olmalı, otuz olmalı. Yani hayat pahalılığı, bu hayat pahalılığında geçinmek mümkün değil.
Bu gidişle çok zor.
Yok canım, ne düzelmesi?
Çok zor kuzum, çok zor.
Daha kötüye gidiyor. Her şey daha kötüye gidiyor.
Çok zor. Kötüye gidiyor, kötüye gidiyor. <laughs> Allah yardımcımız olsun diyelim, ne diyelim.
Vatandaşın gündeminde ne var?
Ne olmasını istiyorsunuz?
Ben ne derseniz.
Ne diyelim Mustafa abi? Herkesin dediğini demeyelim, başka bir şey diyelim. Bugün hava sıcak. E buralarda, yollarda güzel yapılmış. Başka?
Emekli misiniz?
Emekliyim.
Emeklilik nasıl bir şey?
Emeklemek iki türlü olur. Bir çocukken emeklersiniz, bir de yaşlanınca emeklersiniz.
İkisi de aynı aslında.
Ha, ikisi de aşağı yukarı aynı.
Aynı şekilde güzel oldu. Şu çarşı güzel oldu. Bir de buraları da her zaman böyle temiz tutulması çok güzel olur. Türkiye güzel. Devletimiz şahane. Devletimiz şahane.
Sorun yok.
Bulunmayacak bir ülkedeyiz.
Emekli maaşı var.
Evet.
Başka bir şey yok.
Şimdi bir artış yapılacağı söyleniyor.
Ne şeye yapılıyor? Çok az çok az alanlara yapılıyor. iki bin lira. on üç bin lirayla kendileri geçinsin. Yani bize yapacakları on üç bin lira olacak. Kendileri geçinsin.
Hükümet tarafından olumlu bir tablo çiziliyor. Diyor ki yani hani düzeleceğiz, iyiye gidiyor her şey.
Ne düzeliyor? on üç bin lira, üç bin lira bize zam yaptı. yüzde otuz beş elektriğe zam yaptı. Marketler almış başını gidiyor. on bin lirayla kendileri geçinsinler.
Benim annem sekiz alıyor, beş alıyordu babam öldüğü için. Emekli maaşının yarısı. Ya bayağı oldu öyleli. Şimdi bu kadın bizim Allah'tan çok şükür yani bir evimiz var. Normalde annem kirada olsaydı o beş bin lirayla sekiz bin lirayla kira mı verecekti, yemek mi yiyecekti yoksa doktora mı gidecekti? Mesela bu da bir örnek. Ben mesela on bin lira alıyorum. Yetmiyor. Bu yaştan sonra da çalışıyorum. Asgari ücrete.
İki emekli maaşı bizim evde.
Ha, o da çalışıyor, ben de çalışıyorum.
yirmi bin lira ev kirası. Neyle geçineceksin? Ya bütün herkesin derdi bu, başka bir şey değil.
Evet, başka bir şey değil.
Vatandaş için sizce uyanma, uyanış başladı mı öyle şeyler?
Var. Var.
Az bir şey var.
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 Ne de?
Devlet bakidir. Hükümetler onlar kalıcı veya gidici. Gidiciler, kalıcı değiller. Ama halkı düşünenin olduğunu pek zannetmiyorum. Uyanış belki var ama az insan. Ortalık korkunç yani.
Gerçekten yangın.
Sade ekonomik olarak değil, her bakımdan.
Allah herkese yardım etsin. Ortalık kötü. Ya en basit yol yapıyor. Yola ben ekmek yemiyorum ki o yolda.
Hepsi gitti. Ya o da doğrudur. Olması lazım.
Ekmek yemiyorum.
O da doğrudur.
Olması lazım ama ben oradan o taştan ekmek yemiyorum arkadaşım.
Olması lazım. Bebeğim tamam bak olabilir, olabilir. Fakat biz oranın daha kirasını daha ne kadar ödeyeceğiz?
Satışlar şöyle diyeyim ben sana, halkın alım gücü düştü kardeşim, tamam mı?
Şu fasulyeyi ben yüz on liraya satıyorum, tamam mı? Keşke ben bunu otuz liraya kırk liraya satabilsem. Şimdi bazen müşteri geliyor diyor ki bunu niye diyor bu kadar yüksek fiyata, fahiş fiyata satıyorsunuz? Hani bizim elimizde olan bir şey değil. Ben bunu keşke otuz liraya yirmi liraya satabilsem. Daha çok satarım, sürümden kazanırım. İnanın beş tane fasulye, beş tek fasulye alan var ya. Çok gerçekten çok dramatik durumlar da var. Bu bir gerçek.
Umudunuz var mı? Bir şeyler düzelir mi sizce ülkede?
Vallahi umudumuz var, bekliyoruz.
Bakan diyor ki çünkü düzelteceğiz diyor iki bin yirmi altı senesi diyor.
Ya Allah'ını seversen şimdi kaç yıl oldu? yirmi beş yıl. Bana inandırıcı gelmiyor. Keşke olsa. Vallahi bir umudum yok benim açıkçası. Benim yok. Keşke başarılı olsalar isterdim. Allah razı olsun bizim başkanımızdan da Hasan Akgün'den.
Ha.
Memnunuz. Bak bize ekmek verdi burada. Yani mücadelemizi yapıyoruz. yüz on lira. yüz on. <laughs> Buyur işte. Canlı.
Satışlar oğlum çok şey. Yani düşük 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 az.
Az mı? Param yok vatandaşta.
Aynen öyle. Gücü yeten o az az, çok az alanlar var.
Çok.
Akşam oldu mu zaten işler yok. Çok az işlerimiz oluyor, çok.
Sizin için nasıl durumlar? İyi mi?
Vallahi ekonomi kötü be yavrum. Nasıl olacak ki? Ben ben böyleysem halkımız hiç alamıyor. Geliyor yarım kilo alıyor, iki yüz elli gram alıyor. Yani çok iyi değil yani, ortam iyi değil.
Umudunuz var mı? İyiye gider mi bir şeyler?
Vallahi bilmiyorum artık pek ortalık belli olduğuna pek bir şeye umudumuz yok.
Vatandaşın gündeminde hayat sıkıntısı var, başka bir şey yok ya. Valla benim bir sıkıntım yok, vatandaşın sıkıntısı var yani.
Evet. Düzelir diyorlar, düzelteceğiz diyor bakan.
Yok, daha kötü olacak.
Asgari ücret diyor, yeterli diyor Türkiye'de.
Asgari ücret yeterli değil.
Sizce ekonomi neden bu hale geldi? Neden?
Ekonomi kötü yönetimden bu hale geldi.
Düzeltebilirler mi peki?
Yok, mümkünü yok. Öyle bir şey yok.
Mehmet Şimşek.
En az on yıl, en az on yıl normale dönmesi.
O zamana kadar hükümet değişir mi peki?
Değişecek. iki bin yirmi sekize varmaz yani hükümetin değişmesi.
Erken seçim olmalı mı peki abi?
Erken seçim olacak, başka bir şey olmaz yani.
O zaman bir değişim bekliyor musunuz erken seçimde?
Değişecek zaten. Kesin değişecek.
Gidişatı, ekonomiyi, durumları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Berbat.
Diğer taraftan iyiye gidiyoruz söylemleri tekrardan başladı. iki bin yirmi altıyı bekleyin diyor diğer taraf. İyi gidiyoruz diyor.
İnşallah düzgün olur ama zor.
Niye böyle olduk sizce abi?
Vallahi bilmiyorum, bir şey diyemeyeceğim şimdi. <laughs> İnşallah temennimiz düzelmez.
Bazı vatandaşlar diyor ki bizim umudumuz kalmadı, hiçbir şey düzelmez bu ülkede diyorlar. Kim gelir?
Çalışma olursa düzelir.
Var mı öyle bir ışık görüyor musunuz?
Şu anda değil. iki yüz sene sonra olabilir.
iki üç sene vatandaş bekleyebilir mi?
Erken seçim olur, bekler.
Olmalı mı erken seçim?
Olur zaten.